2 gündür bizi hasta eden bu hayvanı şu anda can kurtaran ekibine veriyorum. Aşağıda bekliyorlar. Bu hayvan yüzünden 2 gün hastanede yattık. Ölme ihtimalimiz de var gibiydi. Allah'a şükür bize bir şey olmadı. Şimdi bu hayvanı verip inşallah doğaya tekrardan kavuşabilir. Şu an Doğa Derneği'ne veriyorum hayvanı. Onlar alacaklar. Aşağıdan çekebiliriz.
Anne. Anne. Anne.